Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler Nihat Bey. Şimdi daha önce keyifli bir sohbetimiz olmuştu sizinle. Tekrar misafiriniz olduk. Şimdi hem geçen süreci biraz kısa özetleyeceğiz hem de siz değerli izleyicilerimize kısaca kendini tanıtalım bir.
Nihat Gülmüş ben. 92'den beri bu işi yapıyorum. Kısa bir özetleme yapayım. Daha önce de söylemiştim çünkü. Buraya açılalı 4 ay oldu. Tabii sizin de katkılarınızla bayağı bir uzak yerlerden gelen müşterilerimiz de oldu.
Evet.
Hatta şu anda içeride lifte biri de var, yapıyoruz arabasını. Tabii yeni olmamıza rağmen elimizden gelen en iyi hizmeti vermeye gayret gösteriyoruz.
Kaliteli bir şekilde aracına değer ve önem verenler geldiğinde elinizden gelen gayreti ekibinizle gösteriyorsunuz.
Evet. Aynen. Aynen. Hı hı.
Lokasyon yerinizi bir daha bir vurgulayalım. Tam neredeyiz şu anda yeni iş yerimiz?
Şu anda Tatlıkuyu mahallesindeyiz. Güney Yan Yol Caddesi'ndeyiz.
Google haritalara yazdık mı zaten nokta getiriyor.
Yazdık mı? NHT Otomotiv yazdıkları sürece orada zaten Google haritalar da var. Bastıklarında buraya kadar, kapının önüne kadar geliyor.
Peki şimdi bünyenizde çeşitli markaları bulunduruyorsunuz. Biraz onlardan bahsedelim. Yağdır, aküdür veya diğer çalışmalarda iyi markalarla mı çalışıyorsunuz?
Şimdi ince aküyle çalışıyoruz biz. İşte yağ olarak da Petrol Ofisi, Shell, Motul var bizde. Tabii müşterinin isteğine bağlı. Motul isterse Motul yapıyoruz. İşte Shell isterse Shell veriyoruz. Petrol Ofisi isterse de Petrol Ofisi veriyoruz. Ama şimdi yağların içerikleri aslında aynı. Yani kalite olarak tabii ki Motul daha üstte.
Evet.
Yani yılların vermiş olduğu bir marka. Shell zaten biliyoruz, herkes biliyor. Çok çok eskiden gelen bir marka. Petrol Ofisi de keza öyle.
İnsanların aslında ekonomik gücü istedikleri markaya göre değişebiliyor bu talepler.
Evet. Aynen. Yani şimdi bir petrol ofisiyle bir Motul'ün fiyatı aynı değil. Şimdi günümüzde maalesef ki ucuz bir şey de kalmadı.
Aynen. Piyasa şartları değişti bayağı.
Aynen. Aynen. O yüzden
Peki. Şimdi hizmet başlıklarınızı bir daha öğrenelim. Neler yapıyoruz şu an?
Hyundai Kia yapıyoruz özellikle. Yani asıl branşımız Hyundai Kia. Ama karışık arabaya da bakıyoruz. Yani karışık araba işte aynen.
Farklı modeller, farklı markalar.
Bütün araçlara bakıyoruz yani. İşin özeti bu.
Binek grubu değil mi sadece?
Binek grubu aynen. Ticari arabalara bakmıyoruz.
Peki.
Yani yerimiz müsait olmadığından dolayı bakmıyoruz.
Evet, randevuyla mı çalışıyoruz?
Randevulu şöyle, daha önceki görüşmemizde de söylemiştim. Tabii ki liftlerimiz eğer doluysa yani randevu veriyoruz. Ama gelen müşteri eğer lift müsaitse direkt alıp müdahale edebiliyoruz.
Evet, yani düz ayak gelen bir konuğunuzu da kabul ediyorsunuz.
Aynen. Tabii.
Şimdi bu geçen süreçte farklı yerlerden bayağı gelenler oldu dediniz. Yorumlar nasıl?
Şöyle söyleyeyim.
Yani hizmetinizin memnuniyeti iyi herhalde anladım.
Evet, ya şöyle kısa bir özet vereyim. Balıkesir'den bir müşteri geldi bize.
Balıkesir'den gelen müşteri yine Balıkesir'den bize müşteri gönderdi. Hani bu bize işte ne YouTube'dan ne işte Instagram'dan, yani hiçbir reklamsız sadece tavsiye üzerine gelen bir müşterimiz oldu.
Evet.
Genelde de öyle oluyor. Ya şöyle, biz burada aslında müşterinin cebini düşünerek hareket ediyoruz genelde. Değişmeyecek parçayı değiştirmiyoruz. Ama ana malzeme vardır. Mesela motor yapıyoruz. Motorda idare olmaz. Ya söktün mü? Çünkü o bir kere sökülüyor. Veya şanzıman söküldü mü işte baskı balata değişmesi lazım. İşte şanzıman yağının değişmesi gerekiyor gibi. Ama çoğu zaman bakıma gelen müşterinin de alt takım, ön takım, işte ana şeyler. Mesela fren sistemi, hidroliği, diski, yani bunları kontrol ediyoruz mutlaka.
Evet.
Çünkü adam bakıma geliyor. Normal yağını boşalt, üstten yağını koy, müşteriyi gönder değil yani bu iş.
Hı hı.
Bu aracın her şeyine bakmamız lazım. Ekspertizini yapıyoruz.
A'dan Z'ye değil mi?
Müşterinin de bütçesine göre eğer müsaitse eksiklerini yapıyoruz. Gönül rahatlığıyla arabasını kullanmasına devam ediyor.
Teknolojik olarak kullanım var değil mi? Bilgisayarla nokta atışı yapabiliyoruz.
Tabii ki arıza tespit cihazlarımız var. İşte Hyundai Kia'nın orijinal servisle aynı kullanıyoruz.
Programları var. Güzel.
Karışık araba için de ben yine aldım. Diğer görüşmemizde sadece 2 cihazımız vardı.
Evet.
Şu an 3 tane cihazımız var.
3 cihaza çıktık.
Evet. Karışık arabalar için de cihazlarımız var.
Güzel.
Yani nokta atışı yapabiliyoruz.
Peki yol yardımı ile ilgili yolda kaldık. Size ulaştık ama var mı böyle bir hizmetiniz?
Evet, yol yardım hizmetimiz var. Yol yardım numaramız da var.
Tamam. Onu da bir söylerseniz seviniriz.
535 629 57 04.
Buradan ulaşırlarsa
Aynen. Buradan direkt arayabilirler ve o telefon 24 saat açık. 24 saatte cevap verilebiliyor. Öyle söyleyeyim.
güzel, güzel. Peki. Şimdi aracına değer ve önem verenler yıl içerisinde kısaca burayı da bir özetleyelim Nihat Bey. Röportajı tamamlayacağız. Neye dikkat etmelerini tavsiye edersiniz?
Şimdi ilk önce ya hepimiz, sadece müşteri için değil, hepimiz aracın yağını, suyunu kontrol etmemiz lazım.
Bakımlarını yani geciktirmeyeceğiz.
Evet. Şöyle 10.000.
Evet.
Ya en ideal yağ bakımı 10.000. Her 10.000'de bir veya 10.000'i doldurmazsalar yılda bir bakımlarını yapmaları gerekiyor.
Hı hı.
Ya bakım diyoruz adı üstünde. Hani biz az önce de söyledim, bakım yaptığımızda arabanın her şeyine bakıyoruz. Belki arabanın rot başı bozulmuştur. Müşterinin haberi yoktur. Bir rot başı bozulduğunda yani olası hayati riski, tehlikeler arz edebiliyor.
Evet.
Bunun için de araçlarının bakımlarını düzenli yapmalarını tavsiye ederim yani. Tabii.
Geciktirmeyecekler. Bir de bilindik yakıt istasyonlarına uğramaları da önemli değil mi?
Tabii ki.
Yani bilmedikleri bir markadan almasınlar.
Yani her yerden yakıt alınmaz.
Yani marka söylemeyelim.
Evet.
Ama her yerden yakıt alınmaz. Yakıtı da kaliteli bir yerden kullanmalarını tavsiye ederim.
Tamam, peki. Şimdi sizi tercih eden yaklaşık bir 4-5 aylık süreci de doldurduk. Müşterilerinize neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle.
Müşterilerime evet gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hani bir gelen 3 kişiyle geldi. Çoğunlukla öyle oldu. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşte bizi izleyip gelen de, bizi YouTube'da işte ne bileyim Instagram'da evet bakıp da yine tercih edenler için de onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet. Farklı mecralardan.
Gelen de ya şöyle bir laf var. Diyorlar ya, gelenden de Allah razı olsun, gelmeyenden de o şekilde söyleyelim biz.
Evet. Peki, teşekkür ederiz. Ben ekibinizle size tekrar başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Büyüme adımlarında bu sağlam yürüyüşte tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Sağ olun.